Juventus beklesin bizi. Karlavaları severiz. Hava kar havası.
Ya Fenerbahçe takım mı Galatasaray'ın yanında ya? Tedesco beklesin beklesin. Luk
Sağ sol geri. Sağ sol geri. iki, üç.
Abi bugün ligin on yedi takımını üç sıfır yendiniz. İkisi de bir, biri kendi kalesi gol attı, biri penaltı oldu. Sence bu skor yani sizin için yeterli mi yoksa daha fazla atması lazımdı?
O dominant bir oyun oldu. Ya bu da taraftar için sevindirici bir durum. Takım yorgun. Hani dönüşümlü kullanmakta her zaman fayda var. Hoca da bunun farkında. Gayet memnunum şu anki durumdan. Seviyemiz hep ileride olmalı.
Abi o zaman soru sorayım. Şampiyonlar Ligi Juventus'la karşılaştınız. Skor tahmini alabilir miyiz?
Juventus'la skor vermeyeyim ama turu geçeceğimize inanıyorum. Eyvallah. Sağ olun, kolay.
Merhabalar kardeşim. Bugün üç sıfır kazandınız. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Çok fazla oynayamadık. Hakem biraz hile yaptı. Çoğu faullerimizi vermediler. Ama e, yine oynayışımız güzeldi. Osimhen güzel bir penaltı attı. İlk golümüz zaten kendi kalelerine olduğu için hiç sevinmediler bile. O yüzden yani berbat oynayış vardı. Berbat. Juventus'u bekliyoruz. Gelsinler. Ali Sami Yen burada. Bekliyoruz.
üç sıfır kazandı. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Abi bence bütün taraftar olarak öncelikle çok mutluyuz. Takımın oynadığı top, takımın oynadığı pas olarak her şeyden ben çok memnun olarak ayrıldım buradan. Onun haricinde söyleyeceğim tek bir şey var. Langlas ile çok iyi. Ya bunlar ligin içinden geçecek iki topçu olarak görüyorum. Bu kadar.
Sen reis.
Vallahi güzel oynadık. Ufak tefek savunma hatalarımız oldu. Bence böyle devam edersek güzel olur da. Şampiyonlar Ligi'nde de bir şeyler yapmamız lazım artık. Ligde zaten her zaman yapıyoruz. Artık Şampiyonlar Ligi'nde bekliyoruz.
Abi şimdi Şampiyonlar Ligi'nde takımımız belli oldu. Sen de o takımı burada kazanıp sıra yük adını yazdırır mısınız?
Ya umarım yazdırırız.
Evet. Abi Juventus maçında var ya, Karlava geliyor. Juventus beklesin bizi. Karlavaları severiz. Hava kar havası.
Transfer şart. Bu taraftar takımı destekledi bugün. Ama bu ta- takıma transfer şart. Aynen. Umarım bizi dinlersiniz. Yanılmayın. Şampiyonlar Ligi'nde ve ligde bu kadro yetersiz. Biz burada doksan dakika bağırdık. Ama bu takıma transfer şart. İnşallah yaparsınız.
Abi. Abi şu an A Lig maçı gelmişsiniz. Bugün üç sıfır kazandı. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun abi?
Çok süper bir takım kuruldu. Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'u da eleyeceğimize inanıyoruz. İnşallah başaracağız. Bu sefer ya biz benim tek şampiyon olmak umurumda değil. Şampiyonlar Ligi'nde başarı istiyorum abi. Başka bir şey istemiyorum. Juventus'u da ele, Liverpool çıkarsa tekrar Liverpool'u ye. Her her hafta maçtayız. Sıkıntı yok.
Ya diyorsun ki bu takım yensin, yenilsin, her zaman bu taraftar arkasında.
Her zaman taraftar arkasında ama Şampiyonlar Ligi'nde başarı istiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde başarı.
Bu kadar. Kolay gelsin.
Selam.
Tedesco'yu bekliyoruz. Buradayız. Her zamanki gibi şovumuzu yapıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bugün üç attık, yarın beş atarız, ertesi gün sekiz atarız, on atarız. Tedesco çıksın sokaklara. Burası Galatasaray Spor Kulübü. Hiçbir takıma benzemez. Dünyanın en büyük kulübü burası, dünyanın. Bakın Türkiye'nin demiyorum. Dünyanın en büyük kulübü burası. Tedesco bekle bizi, geliyoruz. Aklına. Fenerbahçe, Fenerbahçe takım mı, takım mı ya? Ya Fenerbahçe takım mı Galatasaray'ın yanında ya? Tedesco beklesin beklesin. LOOKMAN Mukman bize fark etmez. Ronaldo'yu getirin fark etmez. Bakın size neler yapacağız.
Evet abi.
Fenerbahçe taraftar vardı. Sağ sol geri, sağ sol. Aynı ona dönmüşüz. Şu an biz öyle yapıyoruz. Sağ sol geri. Onun biz yapıyoruz, başka bir şey demiyorum. İyi akşamlar.
Gel abi, evet hep maçtan çıkarken gol atıyor. Neler düşünüyorsun abi?
Evet. Abi Icardi çok iyi oynadı. Oynamadı aslında. Son dakikalarda girdi. Yeni transferler çok güzel. Okan hocamızın ayağına yüreğine sağlık. Güzel maç oldu.
Ama diyor ki haberlerde Okan bu takımı kötüye götürüyor diyor. Neler sen neler söylüyorsun abi?
Adam abi bizi şampiyon yapıp duruyor. Bu sene de inşallah şampiyon olacağız.
Abi süper maçtı. Noah Lang'i getirene gerçekten helal olsun. Bonservisini alalım. Ama şu takıma orta saha lazım. Orta saha transferini yap Dursun Özbek. Başkan ne olur. Yeter artık ya. Yani ben yeniden Cuesta istemiyorum. Cuesta gibi bir adam getirecekseniz de hiç transfer yapmayın, gidin bu kulüpten. Teşekkürler.
Merhabalar abi.
Fenerli arkadaşlarıma selam. Ömürlerinde görmemişler dört sıfırlık galibiyeti. Allah onların da darısını başına versin. Biz bugün Kayseri'ye dört tane attık. Onlar ne zaman gördüler böyle bir galibiyet bilmiyorum ama inşallah Allah onlara da nasip etsin. Hayırlı akşamlar.
Abi şu an Şampiyonlar Ligi'nde takımınız belli oldu oyuncu takım Juventus.
Tabii ki Juventus.
Ama Juventus Icardi'yi istiyor. Neler düşünüyorsun abi?
Yani ben Icardi'nin gitmesini istemiyorum. Icardi ne olursa olsun bizim evladımız, bizim canımız, ciğerimiz. Bu takımın evladıdır. Icardi'nin ölüsü bile her zaman onların aldığı Sidikli Şerif'e bin basar. Bence Icardi bu takımın öz evladı. Burada kalmasını isterim yani. Sonuna kadar Galatasaray.
Eyvallah.
Değerli kardeşlerimizi kandırmayın. Nerede Kante? Nerede LOOKMAN? Hepsi bir yerlere gitti. Başka bir şey?
Ne sen neler, ne söylersen abi?
Juventus, seni en iyi olduğun dönemde dokuz şampiyonluk seri yaptığın dönemde eledik. Bu sefer iki maçta da yeneceğiz. Teşekkürler.
Lokman, gerçekler Sidiki Şerif.
Gel abi.
Buyur abi. Ahmet'im gel buraya gel. Oo, Mario Yıka.
Abi şu an Icardi Juventus'a transfer haberleri konuşuluyor ama Şampiyonlar rakibini neler düşünüyorsun abi?
Heh. Abi Icardi gider mi ya?
Gitmeli mi kalmalı mı?
Suudi Arabistan'a en büyük miktarda bir teklif geldi, reddetti adam. Gider mi ya? Galatasaray da onu göndermez. Beklesin Juventus. Bekleyin, geliyoruz. Fenerbahçe sen de buraya geleceksin.
Sen de geleceksin buraya. Göreceğiz halinizi. Bekleyin. Bu Kayseri maçı öyle bir maç normal. Sakin bir şekilde dört tane attık. Icardi Hacı ile yakaladı. yetmiş iki golü yakaladı. Çok muhteşem bir maçtı bu akşam. Taraftar çok memnun. Bu havada da olsun, soğuk bile olsun, kar yağsın. Bu taraftar bu takımı yalnız bırakmıyor. Tebrik ederim.
Gel.
Ne, e, ne diyeyim bu?
En, en büyük cimbom mu
Ha, en büyük cimbom. Yani Fenerbahçe'de şansa yenildik. Yoksa Osimhen atardı. Ya saldık bir tane kupalar olsun diye. Çok abarttılar zaten. Konuşuyor musun?
Hangi kanal? Taraftar yorumu abi. Taraftar yorumu. Evet, evet. Alabilir miyiz maçla alakalı?
Ee, dört sıfır net bir skor aldık. Icardi'nin golü Galatasaray taraftarını çok mutlu etti. Bence iyi oynadığımızı düşünüyorum. Maç çok güzel geçti. Yorumlarım bu kadar.
Sen Mauro Icardi'yi alamazsın. Sen Mauro Icardi'nin deplasmanda seksende sana attığı golü topunu alırsın anca. Mauro Icardi bizim değişilmemizdir. La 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 la. Mauro Icardi. La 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 la. Mauro Icardi. La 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 la.
Sağ sol geri.
Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sağ sol geri. Sana layık düşler. Benden önce tutsak yürek.
Önce şöyle söyleyeyim. Bu maçı yeneceğimizi zaten bekliyorduk. Sıra Juventus'ta. Juventus bizi bekle. En büyük Galatasaray.
Hey! Abi maç ya. Donduk anasını satayım. Taraftar öldü burada ya. Bir ısıtıcı açacaksınız. Allah aşkına açın şunu. Mahvolduk burada. Aynı geçen maçta aynıydı, bu maçta aynıydı. Açmayacaksanız niye taktınız ya? Allah belanızı versin.
Oyunu değerlendirmek istiyorum. Galatasaray eze eze bugün kazanmıştır. Bizi her yerde yenebilirler ama iç sahada yenemezler abi. Ben buna inanıyorum. Allah nasip ederse Juventus'u eleyeceğiz. Rakibimiz de Tottenham bekliyorum. Son sekizde inşallah olacağız. İyi akşamlar.
Ve öncelikle çok güzel bir maçtı. Çok keyif aldık. Tek problem takım olarak çok iyiydik bence. Hepsini ayağına sağlık diliyorum. Yeni transferi de çok beğendim. Noah Lang çok temiz topçu. Tek problem abi bir tık üşüdük. Saha bir tık soğuktu. Isıtıcılar çalışmıyordu. Onun dışında herkesin ayağına sağlık. Icardi babam da attı golünü. Ayağına sağlık. Ayağından öpüyorum. Gidiyormuş, yapacak bir şey yok. Bize çok şey kazandırdı. Onu çok seviyoruz. Tek söylemek istediğim, sevgilimi de çok seviyorum. Öpüyorum buradan. İyi yayınlar abi.
Icardi'yi satan şerefini satan.
Aynen öyle.
Aynen öyle abi. Icardi babamız.
Mauro Icardi. La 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 la. Mauro Icardi.
Maçı dört sıfır kazandı. Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun?
Çok keyifli. Her zamanki gibi Galatasaray. Ligde sıkıntı yok. Sadece Şampiyonlar Ligi'nde birazcık bir şeyler yapmamız lazım. Bu sene ben çeyrek bekliyorum ama birazcık transfer lazım. Yani Abdülkerim gittiği zaman kim stoperde oynayacak ben çok merak ediyorum. Çok keyifli. Oyunu bozmadan istikrarlı bir şekilde şampiyon olacağız. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Tamam ya.
Maç çok iyiydi. dört sıfır yendik. Burada anılar, şimdi küfür edeceğim. Olmayacak abi, paylaşamazsın. Burada dört sıfır yendik, evlerine gönderdik onları. Sadece yattılar, hiç top oynamadılar. Burada da yendik, gönderdik onları.
Isıtıcılar neden açık değil usta? Neden? Bak, ilk defa işimi getirdim. Sevgilimi, sevgili ilk sevgilime getirdim yani. Ama ısıtıcılar tek sorun şu anda benim gördüğüm. Geri kalan on numara her şey.
Abi dört sıfır kazandı, neler hissediyorsun?
Vallahi takım çok iyiydi. Ama biri vardı ki hayal kırıklığına uğradı, Yunus. Sahada yok. Yani ne oldu bu çocuğa biz anlamış değiliz yani. İyi oynuyordu. dört beş maçtır hiç yok yani. Nolan iyiydi. Barış'ı keseceğini düşünüyorum. En azından Barış gibi köşeye götürüp topu öldürmüyor. İyiydi yani, iyi mücadeleydi. Tebrik ediyorum yani. Taraftar da çok iyiydi bugün. Taraftarı da tebrik ediyorum.
Icardi'ye gönderme, Icardi kalsın.
Gel. Ligde, Şampiyonlar Ligi'nde rakip takım belli oldu, Juventus.
Evet, Juventus.
Skor ya da neler yapacaksın takıma önerebilir miyiz?
Bir kere Juventus'u çok rahat eleyeceğiz biz. Bugünden daha iyi bir top oynayarak Juventus'u eleyeceğiz. Ee, çok güzel bir maç oldu bugün de. Barış bu saatten sonra formayı unutsun bence. Noah Lang Barış'ı tokatlayacak çünkü. Ee, güzel bir galibiyet oldu. Ee, son olarak da e, Kiğıspor'a başarılar diliyoruz. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Lokman Fenerbahçe'de. Yakınlaştırır mısın?
Aynen.
Lokman ver oğlum müziği.
Lokman Fenerbahçe'de. Lokman geliyor. Geliyor Fenerbahçe'de. Ona göre biz de hazırlığımızı yapacağız.
Lokman Fenerbahçe'de.
Yani bence iyi bir maç oldu. Yeni transferler biraz çekiniyordu ama sen ne düşünüyorsun?
Yani biraz yumuşak kaldılar ama Dursun Bey'den şunu rica ediyorum. Isıtıcıları açsınlar lütfen. Çok üşüdük.
Ya gerçekten donduk ya.
Yani
Bari ısıtıcı açmıyorsun, transfer yap hocam. Yani donduk burada ya.
Yani bu kulüp için her şeyi veriyoruz. Tribünde, televizyon başında, her yerde. Öğrenciyiz. Yani bunları söylemek istiyorum. Başarılar.
Anladın mı?
Aleyküm. Vallahi sapladık abi. Şampiyonlar Ligi'nde de düşünsünler. Bir orta sahayla bir defans. Dursun Özbek'e sesleniyorum. İzle, izliyordur inşallah. Vallahi diyeceklerim bu kadar. Juventus düşünsün artık.
Abi şu an Icardi
Evet.
Juventus'a gitmeye böyle haberler de duyuluyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde takımımız belli oldu. Juventus oynayacaksınız. Sence gitmeli mi kalmalı mı Icardi?
Bence kalmalı, bir takımın kaptanı takımının başında olması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Güzel bir maçtı. Güzel bir oyuncular, güzel bir futbol karşısında dört sıfırlık galibiyetle ayrıldık. İnşallah Şampiyonlar Ligi yolumuzda Juventus'u da eleyip inşallah güzel yerlere geliriz.
Evet, bugün güzel bir maçtı gerçekten. Yeğenimin de ilk maçıydı. Amcım ne düşünüyorsun? Konuş bakalım. Icardi'yi çok seviyor ama utanıyor şu an bence. Böyle dön böyle. Ee, önümüzdeki haftalarda Juventus maçı var. Ben on dört yaşındaydım. Ee, Juventus elediğimizde. Umuyorum ki hafta önümüzdeki haftalarda Juventus eleyeceğiz. Ee, hep beraber Şampiyonlar Ligi'nde de emin adımlarla yürüyor olacağız. Değil mi amcacığım? Bir ses de.
Abi bugün çok mutluyuz. Kazandık Allah'ın izniyle. Şampiyon da olacağız. Juventus maçı, Juventus maçı var. Juventus çıktı. İnşallah alacağız onu da. Icardi de sonunda gol oldu. Çok mutlu olduk. Teşekkürler abi.
Alalım mı düşünceni?
Var abi. Ben ilk önce e, Fenerliler, Fenerli taraftarlar hakkında konuşmak istiyorum. E, yine doksan dakika maç seyrettiler her zamanki gibi. Yine kursa. Yarın Kocaeli Fener'i yenecek arkadaşlar. iki bir Fener, Fener yenilecek. E, buradan Icardi'ye bir lafım var. Onu çok seviyoruz. İyi ki bizimlesin. İyi ki bize geldin. Benim diyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Gururluyuz. Şampiyonuz bu sene de inşallah.
Abi Icardi kalmalı mı gitmeli mi?
Hayır, kalmalı. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Röportaj yapalım abi. Ne soracaksın?
Abi şu an Şampiyonlar Ligi'nde takımınız belli oldu Juventus.
Evet abi.
Ama Icardi istiyor. Icardi gitmeli mi kalmalı mı?
Abi Icardi'yi çok seviyoruz. Buradan ona da sesleniyorum. Te amo Icardi, te amo. Don't leave us, te amo Icardi. We love you. Aşkın olayım. Mauro Icardi. Oo, Mauro Icardi. Oo, Mauro Icardi. Oo. Juventus bizi beklesin abi. Juventus beklesin.
Abi Evet, bu galibiyete ihtiyaç maçındaki rezilliği unutturdu bize bu galibiyet. Ama e, yine dikkat ederek oynamamız lazım çünkü hani yine Gaziantep maçı gibi şeyler yaşayabiliriz. Yaşamak da istemiyoruz hani bu havada. Ben unutmak istiyorum Gaziantep maçını buradan. Hani Okan <laughs> unutmak istiyorum. Mauro Icardi'ye teşekkür ediyorum. Şöyle atkıyı da göstereyim hatta.
Bravo.
Bravo! Mauro Icardi!
Mauro Icardi. Bak bu üçlü Mauro Icardi'ye, Asprilla'ya, Noah Lang'a gelsin.
Madrid'e düşmüş galiba. Fenerbahçe başını almış, kusura bakmasın. Ee, Noah Lang, Fenerbahçe izleyebilirsin. Bugün oynanan oyun çok güzeldi. Bunu da Saadettin Saran'a armağan ediyoruz. Fenerbahçe erkenden bayrağı.
Sar sar sar.
Fenerbahçe açarsan bayrağı erkenden yersin. No Lang.
Galatasaray'ımıza yakışar bir oyun oynadık. Fenerbahçeliler bu maçı izlesin. Adem neydi ya? LOOKMAN mıydı? LOOKMAN. Geldi mi LOOKMAN? Emre Bol geldi mi? En son geliyordu Emre Bol.
Yani bu belirsizlik bizi çok üzüyor. Böyle bir adam bir daha gelmez. Ben Gomis giderken de söylemiştim. Geri ararız diye. Bu sefer Icardi'yi bir daha ararız. Böyle bir adam bir daha bulamayız. Çok seviyoruz. Allah çarpsın çok seviyoruz.
Icardi yoksa biz de yokuz.
dört sıfır yendik. Icardi de Victor Osimhen de penaltılarını attı.
Okan diye bağırıyordu. Şimdi biz bağırıyoruz. Buraya bekliyoruz. En kısa zamanda sizin de intikamınızı alacağız. En büyük cimbom, şampiyon cimbom.
Tar.
Bak, Kayseri'den Kayserili bir var atadılar. Yine de yapamadılar. Bu sene söke söke şampiyonuz bu sene.
Abi Azerbaycan'dan selamlar. En büyük takım Galatasaray.
Abi Yozgat'a selamlar. En büyük takım Galatasaray.
Galatasaray adam, adam. Helal dayı. Adamlar. Her türlü erdemi, her türlü erdemi. Yenilsek de yenilsek ya buradayız. Buradayız moruk. Buradayız. Gerisi yalan.
Abi şu an Icardi gitmeye haberler dolaş dolaşıyor. Sence Icardi kalmalı mı gitmeli mi?
Icardi mi?
Evet.
Burada kalmalı. Bu Icardi burada kalmalı. Hiç önemli. Herkes kalmalı. Biz Galatasaraylıyız. Batar Galatasaray batmaz moruk. Ülke batar Galatasaray batmaz. Evet.
Abi kameraya bakalım.
Kameraya bakalım. Önemli değil kamera. Önemli olan Galatasaray. Galatasaray her şey.
Eyvallah abi.
He.
Abi bir şey söylemek istiyorum.
Varlığımız.
Şampiyonlar Ligi'nde ilk yirmi dörde kaldık ama hala bu takıma orta saha lazım bir tane. Bir tane hala bence size şöyle Icardi gitmesi konuşuluyor. Eğer Icardi giderse bu takımına bir santrafor lazım. Ama Icardi'yi yollamayın sakınlıkla. Karşı rövanş e, rakibimiz Juventus oldu ve siz kaptanımızı, evet, idolümüzü Juventus'a yollarsanız kabukçuk simit satmaktan başka hiçbir şey yapamazsın başkan.
Evet.
Galatasaray uyandırır. Galatasaray uyandırır.
Herkes gider Galatasaray kalır. Herkes gider Galatasaray kalır.
Tamam. Çok güzel bir maç oldu. Kayseri'yi çok güzel gömdük ama şuradan bir kulübümüze seslenmek istiyorum. Yani yönetimin güzel bir transferler daha yapması lazım. Şampiyonlar Ligi'ne hedefliyorsak eğer.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir de bir selam söyleyebilir miyim? Söyle.
Çakır! Şimdi Mardin'den geldim. Ee, ilk kez bu sahaya geliyorum. Takımımız çok iyi bir performans gösterdi. Bugün çok mutluyum. İyi bir skorla galibiyeti aldık. Her zaman böyle devam etmeliyiz.
Reis, Osimhen mi Icardi mi?
Her zaman, her zaman, gönlümüzde, Icardi, ama oyun olarak her zaman Osimhen.
Her zaman gönlümüzde Icardi var. Osimhen. Çok adam çok iyi mücadele ediyor hocam.
Icardi var ama oyun olarak Osimhen her zaman.
Evet.
Gel reis.
Abi artık
Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Abi bugün çok güzel bir maç oynadık. Gerçekten çok kaliteli bir oyun sergiledik. Galatasaray'ımızın başarısını tebrik ediyorum. Yürekten sen de tebrik ediyor musun kardeşim?
Tebrik ediyorum abi.
Bravo. Re re re. Ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bom bom. Evet abi hayırlı.
Abi bu benim ilk maçım, ilk Süper Lig maçı diyebilirim. Aslında ben Lazım maça gitmiştim. Bu sene inşallah şampiyon olacağız. Tabii yeni transferler gelirse tabii. Ee, tek diyeceğim bu kadar.
Lokman istiyoruz, Lokman. Lokman gelsin.
Lokman.
Başkanım, başkanım, Lokman'ı al bize.
Eyvallah abi.
Şampiyon Galatasaray.
Şampiyon Galatasaray.
Abi bir şey diyeyim mi? Sen olduğu gibi bu sene de biz şampiyonuz.
Gel abi.
Takımla gurur duyuyorum. C- şampiyon Cimbom.
Alalım mı düştü? O selektörcü vardı, selektörcü. Nerede o şimdi? Selektörcü nerede şimdi? Kayboldu. Altı oldu puan farkı. Ne oldu? Yarın takılırlar. Ben söylüyorum. Yarın takılacaklar.
Ya ilk öncelikle ben buradan e, başkanımıza seslenmek istiyorum. Kaç haftadır Ultraaslan tribünü olarak çok büyük cefalar çekiyoruz. Çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Olimpiyatta birçok poşetine layık görüldük. Fenerbahçe taraftarına baktığımızda kaliteli bir yağmurluk giymişlerdi. iki yüz elli lira değerindeymiş herhalde. E, Saadettin başkanları beş milyar T L falan harcamış. Biz buraya geldiğimizde statta ne bir ısıtıcı açık, ne bir adam akıllı bir şey içiyoruz. Her şey fahiş fiyatında. Ne bir on numara alabiliyoruz, ne bir transfer yapabiliyoruz. Başkanımıza buradan hashtag altında bir, bir şey söylemek istiyorum. Hashtag Durmuş, Dursun başkanımız bu takımdan artık bu takımın başından defolup gitmesi lazım yani. Artık biz, bizim taraftarımızın sabrı başımıza burnumuza kadar geldi yani. O kadar binler T L harcıyoruz. Gördüğümüz değer bu mu yani? Çöp poşetini layık görüyorlar bize. İyi günler, kolay gelsin.
Galatasaray olarak çok güzel oynadık. Yeni transferlerimiz güzel girdi. Noah Lang, Asprilla gibi futbolcularımız ilk maçıydı. Güzel performans sergilediler. Kayseri'yi dört sıfır yendik kendi evimizde. Güzel bir bizim için güzel bir üç puan. İnşallah bu sene şampiyonuz. Şampiyonlar Ligi'nde de Juventus'u eleyeceğiz inşallah.
Gel reis.
Mauro Icardi kalbimizdesin. Her zaman da olduğu gibi Mayıslar bizimdir. Galatasaray şampiyon.
Bugün dört sıfır yendik. Yarınki maçta da yeneceğiz, bugünkü maçta da.
Icardi öncelikle kalbimize, ondan sonra haftaya Juventus'u yenmek istiyoruz. Ondan sonra da direktmen Liverpool'la yapalım. Bizim yine maçımız olsun, yine yenelim.
Yani Icardi'yi çok seviyoruz. Güzel goller attılar. dört sıfır yendik. Bugün Şampiyonlar Ligi'ne girmeyi düşünüyoruz.
dört, ben, ben beş sıfır düşünüyordum ama dört sıfır oldu. Osimhen gol attı ama güzel bir maçtı. Ben çok eğlendim. Ama benim ilk gelişim. Bazen kişiler iki kişi geliyor. En büyük cimbom. Bunu kabullenin kardeşim.
Şu al, alayım abi sana.
Güzel bir maç oldu bence. Biz alıştık artık tabii galibiyete. Bir de ben e, geldiğim zaman Ankara'dan geliyoruz biz. Genelde üç üstü gol atıyoruz hep. En son Bodo maçında da buradaydım. Uğurlu geliyoruz herhalde. Artık olacak her şey. Şampiyonlar Ligi'nde de Juventus'u geçeceğimize inanıyorum. Artık kim gelirse gelsin ondan sonra da. Galatasaraylılar mutlu kalsın.
Eyvallah abi.